Tebrikler. Tebrikler. Elinize sağlık. Tebrik ederim. Çok zarifsiniz. Teşekkür ederim.
Sizin gibi çalamadılar tabii.
Yo, gerçekten çok başarılıydılar.
Beğendiğinize sevindim. Merhaba.
Merhabalar. Neler yapmışsınız böyle? Münir Bey anlattı. Her şeyi İstanbul'dan getirtmişsiniz.
Evet.
Çok güzel.
Kadın ilanı aşk etti, daha ne yapsın? Hadi Kenan, göreyim seni.
Yardım lazım mı?
Hayır.
Fırsattan istifade karımla aşk tazeliyoruz.
Maşallah maşallah.
Tabii tabii.
Ha, milletvekilimiz.
Aa. Değil mi hayatım?
Elini çeker misin lütfen?
Hoş geldiniz hanımefendi.
Böyle iyi.
Hoş geldiniz beyefendi. Hoş geldiniz hanımefendi.
Efendim. Tamam mı? Hangi gazeteler? Hepsi mi? Güzel. Eline sağlık.
Hadi bize birer kanepe al Lamia'yla.
Ben alırım.
Ya, hep ayak üstünde dolaşıyorsun. Bugün hiç yere basmadın, eminim.
Pardon.
Dur bir dakika.
Kenancığım, seni milletvekilimizle tanıştıracağım. Gelsene.
Kenan'ın ayağına mı bastın?
Yeğenim Hüseyin Kenan Gül.
Yine ayağına basmış. Bak bakayım.
Sayın milletvekilimiz.
Merhaba. Merhaba.
Memnun oldum.
Ne haber?
Sulama çok büyük problem tabii. Kaynakları iyi kullanmak lazım. Ben başkan seçildiğim zaman müthiş projelerim var. Bunların hepsini bir bir hayata geçireceğim.
Güzel, çok güzel.
Cavidan Hanım, Refik Bey size bakıyor galiba.
Ya evet.
Efendim müsaadenizle.
Çok memnun oldum Kenan Bey.
Ben de efendim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Çok memnun oldum Cavidan Hanım.
Görüşmek üzere, teşekkürler.
Siz keyfinize bakın.
Afiyet olsun.
Bir beste geliyor. Aman aman aman.
Müthiş, müthiş.
Yani gecenin hüznü solda sıfır.
Buyurun.
Ya öyle mi?
Nasıl peki?
Dün gece bana biraz dinletti. Ha, olmaz böyle bir şey.
Saib Bey seçim posterlerinde neredeyse sizi de yanında isteyecek.
Ya teklif ettiğini söylesem?
İnanmıyorum.
Büfeden bir şeyler alsana bana.
Ya kendin al ama.
Hadi gel beraber.
Neler alalım?
Nasıl? Eğleniyor musun? Kenan'a söyledim. Çalacak senin için.
Gerçekten mi? Çok teşekkür ederim.
Hep beni konuşturuyorsunuz. Hiç kendinizden bahsetmiyorsunuz.
Ne anlatayım ki? Neredeyse 7 gün çalışıyorum. Monoton yani.
Peki aşk?
Israr etmeyeyim. Ağzımdan laf alamazsınız.
Ardınızda kırık bir aşk hikayesi var. Buraya da saklanmaya geldiniz.
Saklanmaya geldiğim doğru. Ama bir aşk yüzünden değil. Çok yorgun hissediyorum kendimi. Bana ait hiçbir şey yok gibi hayatımda. Sadece iş.
Yazık. Oysa ne kadar sevilmeye hazır bakıyor gözleriniz.
Dudaklarınız öyle hüzünle kıvrılıyor ki bazen. O hüzne son verme isteğiyle yanıyorsun. İnsan kendine güçlükle hakim oluyor.
Ne oluyor?
Hiç.
Ne sakladın bakayım sen arkana?
Yok. Ben
Ne çaldın? Çabuk çıkar. Çabuk çıkar, çabuk.
bir şey çalmadım.
Şefik abi koş.
Tamam Kenan, yeter.
Gel, nereye gidiyorsun?
Birileri görecek. Kim bilir ne haldeyim.
Çok güzelsin.
Bir aynaya bakacağım. Bekle.
Ne ağlıyorsun sen bakayım? Madem bir şey çalmadın ne saklıyorsun arkanda? Çıkar bakayım.
Bak bak nasıl iki büklüm duruyor. Kızım göstersene.
Ne oluyor burada?
Bir şey aldı sakladı arkasına. Buradan bir şey aldı.
Göstersene hanıma. Çok ayıp.
Bir dakika. Canım, bu evde mi çalışıyorsun sen?
Kınalı yapıncak? Kınalı yapıncak bizim komşumuzdur.
Pardon, ben sandım ki arkasına saklayınca...
Ağlama. Ne oldu söyle.
Sehpaya çarptım. Bir şey devrildi, kırıldı.
Ah çocuk, ah çocuk. Kınalı yapıncak!
Sen de babana çekmişsin. Ama hırsızlığa çok erken başladın çocuk.
Ben yapmadım.
Bana yalan söyleme. Saati nereye sakladıysan çıkar. Bak vallahi seni polise veririm.
Abi lütfen. Gel yavrum.
Bak korkma. Nereye koyduysan getir. Maalesef ki ben senin dayınım. Bu felaketten kurtulamam ama sen bu hırsızlığa devam edersen baban gibi hapislerde çürürsün. Hadi getir çocuğum. Hiçbir şey yapmayacağım. Hadi. Hadi. Bu ne?
Bu babamın saati. Kaybettiğiniz saatin yerine bunu alın. Sizinki bende değil.
Ha, Nimet Hanım. Ben de sizi arıyordum.
Öyle mi? Ne güzel.
Kınalı Yapıncak sizinle mi geldi?
Evet. Ne oldu? Demin koşarak gidiyordu.
Bir şey mi yaptı yoksa?
Öleyim ben, öleyim. Alo?
Lamia, Allah iyiliğini versin. Ödümü patlattın. Eve gideceğini tahmin ettim.
Nimet abla, ben isteyerek yapmadım.
Ay biliyorum. Dinle beni.
Kırılınca eve getirip yapıştırmak istedim, çaldım zannettiler.
Tamam, ağlama. Ağlama dedim ha. Değerli bir şey değilmiş. Bak Kenan Bey de çok üzüldü.
Kenan Bey mi?
Hı hı. Ah.
Alo? Kınalı Yapıncak? Alo?
Efendim?
Lafımı bitirmeden kaçtın gittin.
Ama ben valla...
Bir dakika. Hala dinlemiyorsun.
Dinliyorum.
Senin bir suçun olmadığını biliyorum. Olur böyle kazalar. Kırılan şeyin yerine yenisi gelir ama üzülüp ağladığın, kendini hırpaladığın saniyeler geri gelmez. Hah, dinliyor musun beni?
Hı hı.
Neler hissettiğini çok iyi anlıyorum. Hakarete uğradın, haksızlık ettiler, kendini savunamadın.
Hı hı.
Ama ben her şeyi hallettim. Senden özür diliyorlar. Sakın üzme kendini. Emi kınalı yapınacak. Tamam mı?
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Beni aramanız o kadar önemliydi ki.
Ne oldu?
Kırılan küçük bir kalbi tamir ettik. İzninizle.
İzin sizin. Görüşmek üzere.
Ne oluyor?
Ağlıyor.
Benimle konuştu. Hüseyin Kenan benimle konuştu. Benim için keman da çalacak. Mutlaka çalacak.
Bakalım Kenan'ın röportajı çıkmış mı?
Gülay'cığım çay nerede kaldı?
Hemen getiriyorum efendim.
Bu ne bu?
Ne oldu abi?
Ne oldu?
Allah kahretsin.
Ne yazıyor?
Günaydın.
Günaydın. Günaydın.
Bittik. Mahvolduk.
Allah kahretsin.
Anne?
Kenan.
Ne oldu? Ne oldu ya? Ne oldu yine?
Kenan, bakma oğlum.
Hüseyin Kenan Gün'ün müthiş sırrı.
Hüseyin Kenan Gün'ün hırsızlıktan 20 yıla mahkum olan babası Nail Gün'ün her şeyi itiraf ettiği intihar mektubu. İntihar mektubu mu?
Yalan oğlum. Vallahi yalan.
Melek, yeter artık.
Babam intihar mı etti?
Her şeyi itiraf ettiği mektup diyor. Babam suçsuzdu anne. Suçsuz değil miydi? Büyük bir haksızlık edilmişti anne. Sonra her şey anlaşılmıştı. Babam suçsuz değil miydi anne?
Allah kahretsin.
Niye konuşmuyorsun?
Kenan tamam, sakin ol ya.
Anne! Anne doğru mu yazılanlar? Cevap versene!
Hala! Halacığım.
Anne!
Olacağı buydu işte.
Anne!
Melek!
Anneciğim kalk.
Gülay!
Alo.
Anne iyi misin?
Gülay su getir.
Acile!
Dayanamadı kadın.
Anneciğim.
Daha sonra.
Odasına çıkaralım.
Çabuk!
Anneciğim.
Alo. Efendim. Şu anda hiçbir açıklama yapmıyoruz. Lütfen daha sonra dedim. Evet. Evet. Tabii ki doğru değil. Kenan Bey'in hiçbir şeyden haberi yok.
Gel anneciğim hadi.
Getir kızım, getir.
Anneciğim benim yüzümden.
Merak etme oğlum, bir şeyim yok.
Hadi anneciğim iç şunu.
Al şunu.
Özür dilerim oğlum.
Şunu da al.
Lütfen şimdi bir şey söyleme. Lütfen.
Mektubu nereden bulmuşlar peki?
Ne mektubu?
Melek? Mektup sende değil miydi?
Böyle bir mektup var yani. Yazılanlar gerçek.
Mektup burada oğlum.
Bu Nail eniştenin mektubu mu? Kime yazmış?
Kenan'la Afife'ye.
Aklım almıyor. Mektup burada. Kopyasını mı buldular, ne yaptılar?
Babam özür diliyor. Çaldığı, çırptığı her şey için, yaktığı bütün canlar için özür diliyor. Müthiş sahtekarın, dolandırıcının itirafları. Soyup soğana çevirdiği adamın paralarını kumarda yemiş. Adamcağız her şeyini kaybedince çoluğunu çocuğunu orta yerde bırakıp kendini öldürmüş. Ölümünden de babamı sorumlu tutuyor. Vicdan azabı çekiyormuş. Daha fazla bu utançla yaşayamazmış. Bizi bize emanet ederek veda ediyor.
<laughs> Oğlum, oğlum.
Nasıl bir resim bu anne? Babam böyle biri miydi?
Annene çok söyledim. Öğrensin çocuklar dedim ama o beni dinlemedi. Gördün mü Melek ha? Şimdi daha mı iyi oldu? Nasıl olsa çıkacaktı bir gün ortaya. Rezil olduk, rezil.
Hadi.
Ha, evet hadi çıkın, hadi çıkın.
Biz de çıkalım mı?
Niye bana söylemedin anne? Niye?
Çok küçüktünüz. Sizi babasız büyütmek zordu. Bir de bunu kaldıramazdınız.
Sonra da söyleyemedim işte.
Babamın suçsuz olduğuna inandırmıştın bizi.
Ne yapsaydım, zaten eziliyordunuz. Babanız hapiste diye itelenip kakalanıyordunuz. Buna tutunun istedim. Böyle bilin istedim. Hata ettim oğlum, hata ettim. <laughs>
Açıklama yapacak tabii ki. Kendisi de çok şaşkın. Yok öyle bir şey. Tabii. Görüşürüz.
Kim yaptı bu adiliği, kim? Biri ailemizle fena uğraşıyor ama ben bunun peşini bırakmam. Yazan gazetecinin adını öğrenebildin mi?
Öğrendim ama telefonlara çıkmıyor.
İsterse çıkmasın. Ben ona yapacağımı bilirim. Sürüm sürüm süründürürüm ben adamı. İşten attırayım da aklı başına gelsin.
Dur bir dakika, dur baba. Tam seçim arifesi, gazetecilerle aranı bozma. Hem o adam ne yapsın? Belli ki biri vermiş mektubu. Eniştemin mektubunu hapishanede bulmamışlar mıydı?
Eniştem eniştem deyip durma şu şerefsize.
Neyse işte. Ölüsünün yanında bulan halama vermeden önce belki bir kopyasını aldı. Olamaz mı?
Sonra senelerce bekletti mektubu. Belki Nail Bey'in oğlu bir gün meşhur olur da o da Hüseyin Kenan olur. Ben de bir gazeteciye satar, para kazanırım dedi, değil mi?
Heh, abuk subuk konuşuyor işte.
Ya ne bileyim, akıl yürütüyorum. Mutlaka birindeydi.
Belki de biri aldı kopyasını, verdi gazeteciye. Sonra tekrar yerine koydu. Hı?
Bu aileden biri mi?
Hı?
Mümkün değil.
Bu evde Hüseyin Kenan'ı zor duruma düşürmek isteyen biri olabilir mi?
Yok canım, olur mu öyle şey?
Kimin işine gelir böyle bir şey? İntikam alır gibi.
Vallahi kimse başımıza büyük dert açtı Allah'ın cezası. Mektubu kimin verdiğinden daha önemlisi, şimdi bu durumu nasıl temizleyeceğiz onu düşünmemiz lazım.